İlgili arkadaşlarımızın böyle çabaları var, böyle gayretleri var Sayın Bakan. Siz ne diyorsunuz, nasıl karşılıyorsunuz?
Biz de yardım gönderdik.
Suriye'nin zannediyorum bu aralar hayli yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Bu konuda belki bunun bütün Türkiye'ye yayılmasıyla ilgili belki Dışişleri Bakanlığı'nın da bir öncülüğü olabilir.
Evet. Kardeş, ben Tarsus'ta oturuyorum, biz gönderdik. Gerçek diyorum yani.
Herhalde bağlantıda bir sorun var galiba.
Bir yanlışlık var galiba.
Evet, yanlışlık var.
<laughs> Başka birisiyle konuştuk.
Yanlış.
<laughs> Çok iyi ya.
Evet. Olabilir.
<laughs> Süper değil mi yani?
Biz tamam bunu bir şey.
Evet.
1 Nisan'da tekrar yayınlanmak üzere bu program.
Aslında şey iyi oldu. Tam hani hediyelerin direkt maddileşmesi, hediyeler meselesinden iyi yere bağlandı. İnsanların hala bir şeyler örüp birine hediye etmesi.
Yalnız
Biz tam da sizin söylediğiniz gibi bir amaca hizmet etmesi için bu projeyi başlattık. Bizim kültürümüzde malumunuz örmek içinde muhabbet, sevgi ve şefkat ihtiva eder. Dedik ki uzaktaki torununuz için de çocuğunuz için de bir patik örün, bir hırka örün, atkı örün. İnşallah maksat hasıl oldu. Suriye'deki kardeşlerimiz bu ürünlerle yüreklerini de ısıtırlar. Geceniz bereketli olsun. Teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Konya'ya selamlar ediyoruz. Sağ olun.
Elinize sağlık hepinizin.
Evet arkadaşlar, buradan bütün Konya'daki arkadaşlara da teşekkür edelim. Suriye meselesindeki duyarlılıkları için. Zannediyorum bir telefon bağlantımız da var. Sayın Dışişleri Bakanımız Ahmet Davutoğlu telefonda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Alo.
Alo.
Ha, merhabalar efendim.
Merhaba.
Suriye meselesiyle